Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Ve ceal akibete umurena bil hayr. Tevaffena müslüman ve elhikna bis salihin. <clears throat> Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin hayırların fethi için, şerlerin defi için, ibadetlerimizin kabulü için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Aşiyan kafe ve pastane. Mudurnu, güzel Mudurnu bu tip güzelliklerle daha da güzelleşiyor. Her şeyden önce burada yaşayan hemşerilerimiz için ve de buraya gelen misafirlerimiz için malum Mudurnu özellikle de dışarıdan gelen misafirlerin ilgisini alakasını çeken bir bölge. Hayırlı, helal, bol kazançlar temenni ediyor. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Evet, çıkalım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Bayağı bir şey görünüyor o yani. Kuru pasta, yaş pasta, tatlı.
Aşağıda geçelim.
Gözleme için ayrılan alan var burada.
Ayrı pastanede
Gözleme ve mantıyı burada yapacağız.
ayrı.
Evet, inşallah.
Hazırlayacaksınız, ikram edeceksiniz. Yani çok güzel.
Ev hanımlarımız yapacaklar.
Tamam.
Allah nasip ederse. Yukarıda da ikram edeceğiz efendim. Yukarıya da.
Yukarıya da bir bakalım sadece.
Akşam 5'ten sonra balkonumuzdan nargile vereceğiz. Gündüz vermemeyi düşünüyoruz. Cumartesi pazar açık büfe kahvaltı yapacağız nasip olursa. Her sabah 6.30-7 arası sıcak simit poğaçamızı çıkartacağız. İşte elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Güzel olmuş. Şu ana kadar görünen, yani ilk gün için söylüyoruz, çok güzel yani.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hatta ben şu
Mudurnu'ya yakışan güzellikler
Sağ olun efendim.
hizmeti ben Bolu'da hiçbir yerde görmedim yani. Yani var ama
Burada kablosuz internet olur ki kendi kişisel bilgisayarınızı getirirsiniz, öyle girersiniz. Burada farklı bir seçenek sunulmuş. Bilgisayarı olmayanlar da hem atıştırma ihtiyacını giderirken çayını kahvesini yudum. Burayı herhalde kış şartlarında düşünmüşler. Kapatacaklar.
Dur bir şey yapalım da.
Ben atlas aldım. Buraya bir uğrayayım dedim. Dubai şey yap.
İyi.
Gelenlere de konsept o şekilde gelişiyor.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Normal internet sitesi.
Çatal kaşık alabilir miyiz?
Evet, siz mi yaptınız mantıyı?
Evet, biz yaptık.
Nasıl yaptınız?
Haşladık, sosunu hazırladık.
Evet.
Sosu el yapımı.
Her gün var mı bu mantı burada?
Evet.
Yani her zaman alabiliriz yani. Ne açılış var galiba burada.
Evet efendim.
Ne yaptık burada?
Burada şimdi Mudurnu'ya kafe, pastane, mantı ve gözleme evi diye bir işletme açtık.
Evet.
Mudurnu'muza hayırlı olur, bizlere hayırlı olur inşallah diyoruz. Burada sabahları saat 6.30-7 arası sıcak simit poğaça çıkacak. Her sabah kahvaltımız olacak. Fast food ürünleri olacak. Pastane bölümümüz olacak. Pastanede çeşitlerimiz çok çok fazlasıyla mevcut olacak. Onun dışında taze sıkılmış meyve sularımız olacak. Bitki çaylarımız olacak. İşte elimizden gelenin bu arz talebe göre de değişecek. Müşterilerimiz ne isterse elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışacağız, çıkartmaya çalışacağız.
Bu elemanlarımız yurt dışından mı geldi?
Yok, bu arkadaşlarımız da Mudurnu'da misafir öğrencilerimiz diyoruz. Hem bizim işletmemizi tanıtacaklar, hem Mudurnu'yu Türkiye'ye tanıtacaklar. Ablalarımız zaten Mudurnu.
Evet.
Onlara da
Bu yöresel yemeklerimizi biliyorlar zaten.
tabii ki yöresel yemeklerimizi fazlasıyla biliyorlar. Onların ellerinden Mudurnu halkımıza, dışarıdan gelen misafirlerimize mantı ve gözlememizi ikram edeceğiz diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Size de güzel bir iş kapısı olmuş oluyor bu. Hem okuyorsunuz hem çalışıyorsunuz.
Tabii. Evet ama genel olarak Mudurnu yöresel yemeklerini öğretmek amacıyla, yardım amacıyla buradayız.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun size de.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Fiyatta da bir şeyler yapmaya çalıştık.
Nasıl?